Abla geç kalıyoruz dedim.
Ay bir gün de benim için geç kalıver jale Hanım.
Abla biz de gelelim mi ne olur?
Hayır. Ya bir kere de ben baş başa görmeyeyim şu adamı ya.
Bak biz de götürmezseniz anneme söylerim ha.
Yok ya.
Anne! Anne! Anne!
Anne, anne, ne var anne, anne? Ha, annesiz kalın inşallah. Ne o? Nereye gidiyorsunuz?
Anne, Süha'yla buluşacağız dedik ya.
Hayır efendim, hiçbir yere gidemezsiniz. Anlaşıldı mı? Etlerinizi koparırım sizin. Bu yaştan sonra beni mahalleye maskara mı edeceksiniz?
Ya anne babam izin verdi. Sana ne oluyor bir kere?
O nasıl cevap kız? O nasıl cevap? Dilini koparırım senin.
Ama annem kazandırmayacağız. Baban da seviyor.
Aa, babanız da siz de zıkkımın kökünü yiyin. Şunlara bak, bana karşı geliyorsun. Bana karşı geliyorsun.
Anne ya.
Tıt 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 be kardeşim. Habire meşgul. Habire meşgul. Yani vallahi bu enişteme acıyorum. Sırf kızların telefon parasına çalışıyor. Neyse. Ablamın hey heyleri geçti mi acaba? Yani bizzat yüzleşmek istemiyorum. Gene meşgul. Ay Allah. Alo? Gene. Ah.
Birader affedersin.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Bu adrese bakmıştık.
Burada böyle bir yer yok.
Bizi gelip alacaklardı. Birader nereden telefon açabiliriz? Şarjımız bitti de.
Anladım. Benim telefonumdan konuşabilirsiniz. Ama kusura bakmayın, parası neyse alırım.
Tabii ayıp ediyorsun.
Yalnız benimki özel hat. Biraz fazla yazıyor da. Aa, bak. Alo! Lan! Tutun lan! Malımı çaldılar şerefsizler!
Annem büyük arıza çıkaracak.
Babamın kalbini iyice kırmasa bari.
Kesin kıyamet kopacak.
Belli ki okumuş çocuk. Ama beni bayıyor kardeşim. Hiç gelemem böyle havalı laflara. Sonay gel bak, senin kalemin bu.
Resmi var mı?
Birinci dakikada resim mi istenir kızım?
Ay kimin nesiymiş bu?
Heh, bir süha sen bul, annem hepimizi öldürsün.
O sümsük oğlanın adını ağzınıza almayın, dilinizi koparırım sizin.
Anne sen de bir oluruna bakmıyorsun şu işin.
Sus babası kılıklı. Bir Nusrettin yetmedi başımıza, bir de sen çıktın. Ama ben bu keyfi onun yanına bırakmam.
Abla! Abla ya! Şerefsizler cep telefonumu çaldılar. Arabayla yanıma yaklaştı adam.
Şimdi telefonla uğraşmanın sırası değil. Çekil önümden. Kızım elden gidiyor Cengiz, kızım.